FIFA oynayacağız.
EA Sports. It's in the game.
Evet. Böyle. Ha. Bugün FIFA oynayacağız. Gir hadi gir. Niye girmiyor lan bu? Heh. Arkadaşlar benim bir gözümü yanlışlıkla soktum. Benim bir arkadaşım var. Onunla kanalına abone olmayı unutmayın. Abi ya amına koyayım, gözüme bir şey battı ya. Neyse. Arkadaşlar. Benim bir arkadaşım var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Veç King. Gözüme battı ya. Ah. Ne oldu ya? Gözüme baktı ya. Gözüm sikildi. İnşallah gelecek kardeş. Neyse. Bugün maç yapacağız. Bugün maç yapacağız. 90 tane şey vardı. Onları alamıyorum. Şunlara bak. Arkadaşlar şunlara. Bak kaç para istiyor. Oha. Onu almam gerek. Evet, Paris'i yeniyorum. Tamam. Sikebilirim bunu. Tamam. Arkasında Icardi yazıyor. Galatasaray formalı. Arsenal'ım ama yenmek için yani.
Yok takımlıktan çıktım demeyin. Dur bir dakikayı göster. Dakika bok gibi. Dakika bok gibi zaten. Ay anana. Sen bir gel şöyle. Sen bir gel şöyle. Lan. Topu kaybettim. Ah! Topu kaybettim ya. Tamam. Ana ana. Hocam adamı siktiler ama. Hocam evet senin ama buna da penaltı vermezsen seni sikerim. Çıkışta. Ne olsaydı amına koyayım. Adamı siktiler. Hocam. Hocam. Hocam çabuk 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 çabuk. Hay ananı. Ben Galatasaraylı bir şey istiyorum ya. O adamdan ya. Ne olur ya. Paketten istiyorum. Kedi sesi gelebilir. Normal. Hadi. Hadi Ronaldo. Senin de. Hocam. Hocam yeter ama he. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Ay anana.
Siktim belanı, beklesin. Ne oldu? Tamam. Evet. Mükemmel. Bir mükemmel yani. Arkadaşlar bitti. Yes. Senin Allah'ına kurban hocam. Senin Allah'ına kurban hocam. Bitirdi. Bitirdi. Vay vay nina nina nina. Nina. Şimdi şundan açacağız arkadaşlar. İnşallah Galatasaray gelir. Amin. Tamam. Dur. Selek ne alaka? Bir dakika. Selek. He, anladım anladım. Şurada oynayacak. Sonun yanında. Şimdi seni sevmiyorum. Sen yine gel şuraya. Bizim takım. Evet. Ha. Mükemmel ya bak. 105'lik senet var. Mo var 107'lik. Yani şey, ondan sonra Selek var. Yanında olacak. Ondan sonra kaleci 105'lik var. 106'ya yaklaşıyor. Yine oldu. Ama bu sefer elmastan alacağım kardeşim. Elmas. Elmas en değerli. Şimdi elmasımızı al abi. Elmasımızı al. Elmas çok güzel çünkü. Elmasımızı al. Elmas, elmas, elmas. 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 Tamam, çok güzel. Tamam, 7 maç yapabilirim. Sıkıntı yok. Şöyle. 7 maç yapabilirim. 7 maç. 7 maç.
Maske çıkart. Ronaldo senette. Yani forvet. Hadi kardeşim, hadi hadi. Oyalama bizi. Kardeşim, senin ben ananı bacını sülaleni yedecekmişini. Feliştanı bir dur ben alayım. Teşekkürler. Sülalesini uçacağım şimdi. Yeter lan. Yeter. Olmasın. Lan adam. O da olacak. Mbappe'yi de al. Gel. Gel. Gel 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 gel. Hop. Teşekkürler. Taç alalım. Biz Türk milletiyiz. Kardeşim hadi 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 yedecekmişini mi ne yapayım? Hadi. Bir gol lazım. Bir gol, bir gol, bir gol. Bir gol lazım. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Bir gol hadi. Bir gol. Ya. Kane'i koy ya. Kane'i koy. Koy lan Kane'i. Ay ananı. Evet. Senin abi. Siktir lan, geçeceğim amına koyayım. Sikim de bilir. Geç geç, bana ne. Sikim de bilir. Kane'i koru artık. Kane'i. Kane zaten vermiş. Yani mal mı?
Hocam. Rovaş atarak ederek pas mı verdin yani? Kafanı. Hocam yeter ama. Emcükliyor beni. Emcükledi beni ya. Bir kere böyle bir şey. Siktir lan, tebrik etme etme amına. Sikim dedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.